Herkese merhaba. Bugün kremalı peynirli yumuşacık bir poğaça yapıyoruz. Unumuzu yoğurma kabına aldık. Üzerine bir tepeleme tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştırıyoruz. Ortasını havuz şeklinde açıyorum. 2 su bardağı krema, 1 paket instant maya, 1 tepeleme yemek kaşığı şeker, 2 adet yumurtanın bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Bir tam yumurta, bir yumurta akını ekliyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Bu miktar yumurtanın büyüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Hamurumuzun üzerini kapatıp 50 dakika kadar mayalandırıyoruz. Hamurumuz mayalandı. Havasını alıyorum. Bir kaba bir miktar sıvı yağ koydum. Elimi batırıp ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlıyorum. İsterseniz bu aşamada elinizle açıp içine peynir koyabilirsiniz. Ben kalıp kullanarak açıp o şekilde şekillendirme yapacağım. Ben bu şekilde bir kalıp kullanacağım. Buralarını biraz yağladım, hamurumun yapışmaması için. Bastırıp açıyorum. Kapatma kısmını yerleştiriyorum. İç harcımdan koyup kapatıyorum. Bu şekilde hazırlayıp yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime diziyorum.
Hazırladığımız poğaçaları 30 dakika kadar tepsi mayalandırması için bekletiyoruz. Poğaçaları 30 dakika tepsi mayalandırması yaptık. Üzeri için ayırdığımız bir yumurta sarısıyla bir yemek kaşığı sıvı yağını karıştırıyoruz. Sıvı yağ daha parlak olmasını sağlayacak. Üzerine sürüyoruz. Verdiğim ölçülerden 2 tepsi çıktı. İsterseniz miktarın yarısını kullanıp tek tepsiye de düşürebilirsiniz. Üzerine susam serpiyoruz. İsterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Sade de bırakabilirsiniz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz.
Poğaçalarımız çok güzel pişti. Çok güzel kabardılar. Bu şekilde yumuşacık bir poğaça oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.